Benim güzeller güzeli kızım. Ee, içime hep kız doğuyordu. Ama son baktığım görüntülerden erkek gibi hissettim. Allah'ım sana senin kadar güzel, senin kadar vefalı, senin kadar e, iyi niyetli evlat verir.
Sevgili çocuklarım, gönlümden kız geçiyor. Hayırlısıyla gelsin.
Hayırlısıyla gelsin.
Merhaba benim güzel ailem. Benim kocaman ailem. Ben kocaman ailem sloganını söylediğimde yavaş yavaş büyüyeceğimizi biliyordum. Önce iki kişiyle başladık. Sonra üç olduk. Sonra dört olduk. Sonra beş. Ve şimdi ailemizin altıncı adayı dünyaya gelecek. İnşallah sağlıkla gelecek. Sağlıkla büyüyecek. Sevgiyle büyüyecek. Ona öğreteceğimiz şey, ona söyleyeceğimiz şey, benim kızlarıma söylemiş olduğum gibi vicdanlı olmayı ve iyi olmayı empoze edeceğiz. İyi olmayı, sevmeyi öğreteceğiz. Ben de artık büyük baba olma yolunda yavaş yavaş ilerliyorum. Yaşlandım mı? Yok, yaşlanmadım. Ama yaşımız ilerliyor. Mutluluk verici mi bu? Bence evet, mutluluk verici ya. Yani e, annem, babam ilk torunlarını gördüklerinde canımızın canı diyorlardı. Şimdi sıra bende. Canımın canı diyeceğim. Yürekten. Evet, iyi bir büyük baba olacağıma inanıyorum. Kızlarıma nasıl özen gösterdiysem ona da özen göstereceğime inanıyorum. İnşallah sağlıkla gelecek.
Kız torunum. Sizi çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. Ailemizin altıncı üyesi. Büyük baban seni çok seviyor. Ve çok sevecek. Büyü. Sağlıkla büyü. Annenle babanla büyü. Bizim çocuklarımız nasıl anne baba sevgisiyle büyüdülerse sen de anne baba sevgisiyle büyürsün inşallah. Seni çok seviyorum.
Ablacığım ve Dicle abi. Öncelikle ikinizi de çok seviyorum. Bunu buradan dile getirmek istedim. Ve bence bebişin cinsiyeti kız olacak. İçime öyle doğuyor nedense. Birazcık da e, kız olmasını istiyorum gibi. Ama gerçekten sağlıklı olsun yeter. Allah analı babalı büyütsün. Umarım kucağınıza sağ salim alabilirsiniz. Sizi seviyorum.
Halası olarak tabii ki kız hissediyorum. Hayırlısıyla gelsin.
Selam. Kısacık anlatmak istiyorum seni sana. Belki ben seni tanıyalı çok olmadı ama eee, senin sevgiyi nasıl taşıdığını, nasıl hissettiğini çok iyi biliyorum. Eee, çünkü babanı nasıl sevdiğini gördüm. Anneni, Arya'yı, Dicle'yi. Dicle'yle sana baktığımda aşkın özetini görüyordum. Eee, sen sevme işini zaten içinde halletmiştin. O yüzden bebek haberini aldığımda e, çok duygulandım. Yanında olmayı çok istedim. E, bu güzel anlarında yanında olup sana destek vermeyi çok istedim. Ama mesafeler maalesef buna engel oluyor. Ama tüm gönlüm, tüm kalbim seninle. Emin ol, e, tüm ruhumla yanındayım. E, belki sen gebe olduğunu bilmiyordun ama ben senin gebe olduğunu hissetmiştim. Ee, küçük bir şey çarpmıştı gözüme Ee, ve ona baktığımda seni gördüm. Sen düştün kalbime yani ve üzerinden bir buçuk hafta geçtikten sonra hamile olduğunu öğrendim. Ee, ve sana o duygumu anlatamam. Ve ben ee, şöyle hissediyorum. Sen benim pamuk prensesimsin çünkü. Ve senin pamuklar kadar güzel, bembeyaz, lokum gibi bir kızın olacak. Bunu da çünkü tüm kalbimle hissediyorum. Ee, inşallah sağlıkla kucağına aldığın günleri de göreceğiz. Şu an tek dileğim bu. Ve ben senin anneliği ne kadar güzel yapacağını ve sana ne kadar yakışacağını o kadar iyi biliyorum ki. Çünkü sen her şeyi sevmeyi çok güzel beceriyorsun. Bu sebeple ben de seni çok seviyorum.
Canım benim, e, öncelikle anne olacağın için çok çok tebrik ederim. E, kız ya da erkek hiç fark etmez. Çok iyi bir evlat yetiştireceksin ve çok güzel, çok tatlı bir anne olacaksın. E, ama benim tahminim bence senin çocuğun kız olmalı.
Kız.
Hı.
Çok güzel bebek olmasını istiyorum. Gerçekten ee, çok tombiş yanakları olmak istiyorum. Ve çok güzel olmasını istiyorum.
Merhaba Mini'm. Annen senin cinsiyetini tahmin etmemizi istedi. Ben tahmin ediyorum ki sen bir kızsın. <laughs> Annen zaten çok güzel. E, sanki ama böyle bir kız güzelliği çökmüş gibi geldi bana. İnşallah sağlıkla gelirsin. <laughs> Seni şimdiden çok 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 seviyor teyzoşun.
Derincim, seni gerçekten çok seviyorum. Uzakları yakın eden dostumsun. Öncelikle içime erkek doğuyor ama gönlüm kız. Hediyesi de hazır çünkü. İnşallah sağ salim hayırlısıyla kucağımıza alırız.
Bence bebiş kız olacak. Sağlıkla gel kuzucuğum.
Derin ve Dicle kardeşim, öncelikle e, çok tebrik ederim sizi. Bu mutlu haberle e, bizi gerçekten çok sevindirdiniz. İnşallah sağ salim e, kucağınıza alırsınız. İkinizden de eminim çok güzel anne ve baba olacaktır. Benim tahminim, içime doğan his e, erkek olacak. Yani önceliğim o. E, ama en önemlisi sağlıklı olması. Görüşmek üzere.
Şu an bu videoyu çektiğim için çok heyecanlıyım. Benden bir tahmin yapmam istendi. Ben kendi nacizane tahminim kendisi gibi çok güzel bir kız çocuğu dünyaya getireceğine inanıyorum. Allah analı babalı büyütür inşallah. Tekrardan hayırlı olsun. Seni çok seviyorum canım arkadaşım.
Bence tatlış bir kız.
Merhaba bebiş. Şu an üç aylıksın ve annen senin cinsiyetin hakkında benden bir tahmin yapmamı istedi. Annenin söyledikleri doğrultusunda benim de içimden geçen senin kız olacağın. Ama kız da olsan erkek de olsan hiç fark etmez. Çünkü sen her halükarda evinin neşesi olacaksın. Gittiğin her yerde parlayacaksın ve bir yıldız gibi ışığını her yere götüreceksin.
Merhaba canım. Öncelikle sağlıkla alırsın inşallah kucağına. Ailene mutluluk, huzur getirir. Benim tahminim kız.
Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak. Yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Ben sana koşmayı öğreteceğim.
O kadar heyecanlıyım ki bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum bu sefer. Elimde bu kağıdın içinde senin cinsiyetin var. Cinsiyetini bilmiyorum. Bu zamana kadar hep her anda kız hissettim. Ta ki geçen ultrasona kadar. Geçen ultrasonda dedim ki galiba benim bir oğlum olacak. Bilmiyorum. Ama çok heyecanlıyım. Çok istekliyim. Kız da olsam, erkek de olsam sana iyi bir anne olabilmek için her şey yapacağım. Elimden geleni fazlasıyla yapacağım. Seni şimdiden çok seviyorum bebeğim. Çok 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 seviyorum seni.
Canımın içi, can parçam, aşkımızın meyvesi. Bir an önce sağlıkla aramıza katılmanı istiyorum ve sabırsızlıkla bekliyorum. Seni her şeyden çok seviyorum ve seveceğim. Şu an bu video cinsiyet tahmin videosu olduğu için bir tahmin yapmam gerekiyor. Sonuç ne olursa olsun sen benim en kıymetlim olacaksın. Yine söylüyorum, seni çok seviyorum ve tahminim kız.
Başlıyoruz. Başlıyor muyuz? Başlıyoruz.
Elimden tutun ha.
Hah, tamam, tamam.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Şimdi, şimdi Dicle batırsın.
Bak acıyor.
Bekle bekle bekle, biraz daha batır.
Tamam. Dur dur. Yok yok yok. Yeter.
Bastır.
Yeter anneciğim. Dicle abim bastırsın.
Ba ne yapayım?
Bastır elini.
Ay bu mu?
Tamam.
Bakayım.
Tamam.
Oldu.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam mı? Tamam.
Şimdi dur dur.
E, anne nasıl yapacağız?
Bir dakika.
Şimdi elinizi bastırın.
Ba basıyor.
Bekleyin. Evet.
Böyle tutun şimdi. Tutun.
Ay.
Tutun. Açmadım gözümü.
Açmayın gözünüzü.
Gözler kapalı.
Kapalı. Hadi.
Açma daha.
Bir, iki, üç.
İki.
Ay, ay güzel çocuklarım benim.
Vaa.
Canlarım benim. Oğlunuz olacak. Oğlunuz olacak.
Vaa.
Biliyordum.
Güzel kızım benim. Kurban olurum. Seni veren Allah annem. Hmm, sağlıcakla kucağına al bir tanem. Sağlıcakla. Sağlığınızla, huzurunuzla, mutluluğunuzla inşallah.
Muhtar göbekli.
Evinize neşe. Bir topçu geliyor.
Vallahi. <laughs>
Ay hadi bakalım. Canlarım benim, canlarım.
Sen futbolcu yaparsın artık.
Ya.
Ay.
Futbolcu olacak tabii. Ya. Ya. Tahminlerimiz de gitti. <laughs>
Benim tahminim gitmedi.
Nasıl ya?
Aşkım. Bak çocuklarını gör.
Yazalım mı? Hı? Kalp yapalım şöyle. Yazılır mı? Hı? Aynen. Hı? Al şuradan yap. Parmağınla.
Ne yazacaksın? Ali mi yazacaksın oraya?
Kalp yaptı baba.
Evet. Kalp yaptı oraya kızım.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Amin. Sağlıcakla inşallah.
Hadi gösterin kameraya.
Sensiz olur muydu aşkım? Ha?
Rüyam çıktı.
Evet.
Baba ben de dün rüyamda gördüm.
Ben de gördüm. Ben görmedim.
Baba.
哎。
Mama.
哎。
我爱你。